Sayın seyirciler, Meclis vakitsiz gelen bir ölümle sarsıldı. CHP milletvekili İhsan Özkes'in sekreteri ikiz bebek bekliyordu. Mesai bitiminde fenalaştı. Tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Karnında taşıdığı ikiz bebeklerden biri hayata tutundu. Diğeri ise annesiyle aynı kaderi paylaştı.
7,5 aylık hamileydi. 42 yaşındaydı. İkiz bebeklerini kucağına alacağı günü bekliyordu ama olmadı.
Kalp kapakçığında bir sorun varmış. Çocukları gördüm. Küvez içinde ikisini de böyle. Ben de hamileliğini orada öğrendim.
CHP milletvekili İhsan Özkes'in sekreteriydi Mihriban Bor. O acı haber genel kurula kadar ulaştı. Taziyeler iletildi.
Mihriban Bor vefat etmiştir. Mecliste çalışan tüm mesai arkadaşlarına sabırlar diliyorum.
Ben sizden duydum. Sanırım genel kurulda bulunan milletvekillerimiz de şu anda sizden duydu. Meclis adına ben de Başkanlık Divanı adına merhumeye rahmet, İnşallah ailesine de sabır diliyorum.
Akşam mesai bitiminde rahatsızlandı. Durumu ciddiydi. Kimseye söylemedi. Eşi hastaneye götürürken hayatını kaybetti.
Bu derecede hastalıklarını bilmiyorduk.
Tansiyon ve şeker hastasıydı. 11 yaşındaki kızının doğumunda da zorluklar yaşamıştı. Aslında mecliste sürekli sağlık ekibi ve ambulans var. Erken bir müdahale olabilirdi.
Keşke bilseydik.
Hiç söylemedi mi? Yani
Yok, söylemedi.
Binanın orada biraz dinlendik, duvarın üstüne oturdu, biraz dinlendi, su filan içti. Sonra iyiyim, kalkalım artık gidelim dedi. Sonra ayrıldık biz.
Mihriban Bor için artık çok geçti. Doktorlar ikizlerini kurtarabilmek için seferber oldu. Karnındaki ikizlerden biri öldü, diğeri sezaryenle hayata tutundu. CHP milletvekili, yakınları, mesai arkadaşları o acı olay karşısında şoke oldu. Mihriban Bor'un meclisteki masasına karanfiller bırakıldı. Bor son yolculuğuna uğurlandı. Geride 11 yaşında bir kız, hiç göremediği ve hala küvezde hayata tutunmaya çalışan bir bebek ve gözü yaşlı bir eş bıraktı.